Ben büyüyünce süper kahraman olacağım.
Evet canım, kesin olursun. Anca donunla hava atarak milletin de hayatını kurtarırsın.
Ya benimle dalga geçme.
Ne dalga geçmesi canım? Kurtardığın insanları sen zaten kurtaramazsın.
Neden öyle dedin ki şimdi?
Çünkü millet donuna gülerek ölürler.
Seninle küstüm, artık seninle konuşmuyorum.
Kızım, biz akşam babanla beraber dışarı çıkacağız. Kardeşine iyi bak, olur mu?
Tamam anne, ona gözüm gibi bakacağım.
Kızım, biz babanla dışarı çıkacağız. Kardeşine iyi bak ve onu zamanında uyut, tamam mı?
Tamam anne, kardeşime göz kulak olacağım.
Sana güveniyorum kızım.
Artık uyku zamanı geldi Markus. Yatağa geç.
Tamam.
Benim de uykum geldi.
Ama ben uyumak istemiyorum ki, gece film izlemek istiyorum. Dışarıdan bir ses geldi, hemen gidip bakmalıyım. Dur bir dakika, oradaki de ne?
Canım, bugün nereye gitsek?
Bilmiyorum, yemeğe filan mı çıksak?
Merhaba, ben yemeğe.
Yemeğe. Şu an sana ihtiyacımız yok.
Yemeğe mi? Tatlım, bu ismi ona kim koydu?
Bilmiyorum, Markus'tur.
Yoksa ismimi beğenmediniz mi?
Hayır.
O zaman Markus Bey nerede?
O burada değil.
Yoksa arabayı kaçırıyor musunuz? O zaman Hernandez Bey nerede?
Ben buradayım yemeğe.
Yoksa Hernandez Bey'i kaçırıyor musunuz? Konumunuza özel polis ekibi yolluyorum.
Yani sen şimdi bana dışarıda bir uzaylı olduğunu mu söylüyorsun?
Evet, dışarıda bir uzaylı var.
Sen biraz fazla film izlemişsin, uyumak sana iyi gelir. Valla hepsini kafadan uyduruyor. Dışarıdan bir ses mi geliyor? Oha, dışarıda uzaylı var. Markus uyan, dışarıda uzaylı var.
Dalga geçtiğini biliyorum, lütfen rüyamı bölme.
Sen o kıyafetle uyuyordun bir de.
Ya artık dalga geçme.
Boş ver sen kıyafeti, dışarıda uzaylı var diyorum.
Oha, cidden uzaylı var.
Tamam Markus, akıllıca konuşalım. Evinin önünde uzaylı olan biri ne yapar?
Buldum buldum, çişini yapar.
Ne alaka Markus? Tabii ki polisi arayacağız.
Düşüncelerini uyguluyoruz, biraz da benim düşüncelerim olsun.
Ne düşünüyorsun peki?
Bunu yapmak zorunda mıyım?
Hadi ama ilk atışını yap.
Tamam o zaman.
Kaç hemen kaç.
Oha, oradaki uzaylı mı? Merhaba seni yeşil şey. Bir de trip atıyor adi herif. Ne yapmaya çalışıyorsun, saat geç oldu. Ağlamanın vakti değil, artık evine gitsen iyi olur çünkü kimse seni istemiyor.
Bak şimdi Marcus, uzaylı gitmeden ona bir bakalım. Zaten yaptırdığın şey de sadece delilerin yapacağı bir şey.
Ne demek istiyorsun yani?
Demek istiyorum ki Marcus, senin fikirlerini bir daha uygulamayacağız.
Niyeymiş o?
Marcus, bak bana. Asla hayatımda yapmayacağım bir şey yaptım. Bir uzaylıya tokat attım. O yüzden kapa çeneni. Dur, Zırzır Su teyze arıyor. Alo Zırzır Su teyze, nasılsın?
Kızım, sizin kapınızın önünde yeşil garip bir uzaylı vardı.
E sonra ne oldu Zırzır Su teyze?
Astronot kıyafeti vardı üzerinde, ona ne yaptığını sorunca bana trip attı.
Zırzır Su teyze, olaya gel. Bana ne olduğunu adam akıllı bir şekilde anlatır mısın?
Sonra uzaylı üzülüp başka bir yere gitti, ben de eve tam gidecekken beni kaçırdı.
Marcus, gitmeliyiz hem de hemen.
Sonunda sadece ikimiziz Luisa. Sen ve ben. Çocuklar yok. Tek başımızayız.
Yıllardır böyle bir günü bekliyordum. Çocuklar kendi ayaklarının üzerinde durabildiğine göre artık her zaman ikimiz dışarıya çıkabiliriz.
Seni çok seviyorum Luisa.
Ben de seni çok seviyorum Hernandez.
Durum raporu istiyorum Matthew. Kimi yakalıyoruz bakalım?
Tamam Helene, bir adam 40 yaşında adı Hernandez, bir de bir kadın 39 yaşında adı Luisa. İhbar geldi, araba kaçırma suçundan dolayı onları yakalamamız ve tutuklamamız gerekiyor.
Konum durumunu söyle hemen.
Mozzarella restorandalar.
O zaman gidiyoruz hem de uçarak. Hemen elleri kaldırın, tutuklusunuz.
Yavrum, yeşil şey acı bana. Sana yaptıklarımdan dolayı çok özür dilerim.
Siz insanlar neden böylesiniz? Acımasız, vicdansızsınız.
Ne yani, özrümü kabul etmiyor musun?
Bir kişiyi derinden, kalbinden yaralasanız bile, özür dileyip kalpteki yaranın geçtiğini sanıyorsunuz. Evrendeki üstün varlıklar hep sizin yardımsever olduğunuzu anlatırlardı. Ama şöyle bir gerçek var ki, bir insan sadece sevdiğine yardımsever davranırmış. Bu yüzden sana hak ettiğin asıl değeri ben vereceğim.
Nasıl bir değermiş o?
Seni Ay'a yollayacağım.
Ne?
Marcus dur, annem arıyor. Alo anne, nasılsınız?
Kızım, biri bizi boşuna araba kaçırıyoruz diye ihbar etmiş. Şu anda polis arabasındayız.
Bunun neresi komik Marcus?
Ne oldu kızım?
Hiçbir şey anne.
Kızım, biz yakında karakola varmış olacağız. Bize yardım etmek için karakola şimdiden gelin siz.
Tamam anne. Annem kapattı. Marcus, annemler tutuklanmış ve sen hala gülüyorsun. Neden güldüğünü bana söyler misin?
Çünkü ben suçlunun kim olduğunu biliyorum.
Marcus, gelmek istemeyebilirsin. Çünkü bir gecede iki olay çözmek gerekiyor.
Hayır Nana, geleceğim.
O zaman önce Zırzırsu teyzeye gidelim. Annemlere sonra bakarız. Ben içeri giriyorum. Sen burada bekle. Hadi Zırzırsu teyze, gitmemiz lazım.
Ne oluyor orada? Şimdi ikinizi de yakaladım.
Hayır, işimiz bitti.
Ha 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 ha.